Kolay gelsin.
Nasılsınız?
Allah! İyiyiz efendim. Sizler nasılsınız?
Teşekkür ederiz efendim. Kadir Bey'in de lansmanıydı.
Hoş geldiniz.
Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçti?
Evet, çok güzeldi.
İyi akşamlar.
Çok çok keyifli bir akşamdı. Ben de Bodrum'dan geldim Kadir'e destek olmak için.
Merhaba, iyi akşamlar. Sürpriz yaptı. Haberim yoktu burada olduğundan. Nurlan gel lütfen. <laughs> Gel. Nurlan'ı tanıştırmak isterim size. Nurlan Kazakistan'da çok e, iyi işler yapan ve çok meşhur, aynı zamanda komedyen, oyuncu ve program yapımcısı. Bu akşam sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Biz beraber ortak bir film de yaptık. Ee, Kazakistan'da yayınlanmak üzere ve Türkiye'de yayınlanacak yeni bir filmin ortaklığına imza attık. Ve Türkiye'de birçok iş yapacağız beraber. Nurlan yakında tanıyacaksınız. Çok yetenekli bir komedyen. Ee, aynı dili konuşmadan inanılmaz güldürüyor insanları. O yüzden tanıdıkça seveceksiniz. Ben haber vermek istedim. Geldiğin için teşekkür ederim my friend.
Teşekkürler.
Teşekkürler.
Anladım, anladım.
Anladın, anladın.
<laughs> Nasılsınız dedim.
<laughs> Sağ ol, var ol.
Teşekkürler.
<laughs> Görüşürüz Nurlan.
Görüşürüz.
<laughs>
Lansman nasıl geçti efendim?
Ya e, bir hedefi olan lansmandı. O yüzden çok memnun edici. Biz sürdürülebilirlik üzerine kurulmuş bir kreasyon yarattı Hatemoğlu markası. E, geri dönüşümler, geri dönüşümden elde edilmiş kumaşlar ve üretim bandında çok az e, seviyede su kullanarak e, kreasyon yarattı. O yüzden çok memnunum. Biz çift olarak doğaya ve onun e, yarattığına saygı duyan bir tarafımız var biliyorsunuz. O yüzden bir markayla bu anlamda bir araya gelip bunları ortaya çıkartabildiğimiz için çok memnunuz açıkçası.
Sizler iyi misiniz?
Teşekkür ederim.
Keyfiniz yerinde mi?
Neslihan Hanım, sürekli e, haberler çıktı. Neslihan Atay'ın hayatını oynayacak diye siz yalanladınız ama
Yalanlamadık.
Yalanlamadık.
ya, e, P R olduğunu söylediniz.
Yani yok.
Öyle bir şey gerçek değil. Yok öyle bir şey.
Oynamayacaksınız yani.
Oynamayacağım.
Teklif geldi mi peki bununla alakalı?
Geldi, evet. Evet.
Reddettiğinizi belirttiniz yani.
E, evet, çünkü içime sinmeyen şeyler vardı.
Reddetmek değil.
Ee, onlara da belirttim ve gayet profesyonel bir şekilde e, bu işte kendimi hissetmeyeceğimi ve çok da verimli olmayacağımı söylemiştim. Ama e, rağmen haberler çıkınca tabii e, garip bir algı e, yaratılmaya çalışıldı gibi bir şey hissettim burada.
Ama e, bu işi daha fazla uzatmamak lazım.
Yeni dizi
Evet, evet, gerek yok zaten.
Yok, bunu daha uzatmayın bence.
Yani aslında bununla da ben ilgilenmiyorum açıkçası.
yeni dizi çalışmalarınız vardı.
Var. Ocak ayında Pastel Film'le el sıkıştık ve çok memnunum. Harika bir ekiple tanıştım ve çok güzel bir proje ortaya çıkarttılar. Yani ismini söylememek için zor tutuyorum, kanalı söylememek için zor tutuyorum, senaryodan tüyo vermemek için zor tutuyorum. E, Deniz Koloş'la çalışacağım için çok memnunum. E, Pastel Film'in e, sahipleri Efe Ürbil ve Yaşar Ürbil'le böyle güzel bir ekip kurdukları için çok memnunum. Umarım Ocak ayında e, çok iyi bir kanalda, çok iyi bir senaryoyla izleyiciyle beraber buluşacağımız için heyecanlıyız.
Peki yeni bir film projesi için bir teklif gelse, e, Burak Özçivit'le oynar mıydınız?
Ay ne alakası var arkadaşlar?
<laughs> O maksat çıkartıyor, maksat çıkartıyor.
Yani soru sormak için soru soruyorsunuz lütfen ya.
Hadi çek.
Bak o kadar kısa zamanda bir Araya geliyoruz ve sorduğunuz sorular bunlar ya, bundan hiç memnun değilim gerçekten.
Ne alakası var?
Üzgünüm ama hiç hiç alakası yokken garip sorular soruyor.
Herkesin yolu açık olsun.
Çocuk düşünür müsünüz? Ne zaman göreceğiz hayırlısıyla?
Ben düşünüyorum, siz düşünüyor musunuz?
<laughs>
<laughs>
Gel bebeğim gel bir tanem gel.